Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Furkan Andıç'ın başrolünde oynadığı Bozkır dizisinin e, yepyeni haberlerini getirdim. Bozkır dizisinin başrol oyuncusu olarak e, Cemre Baysal Furkan Andıç'ın partneri oldu. Partneri olan Cemre Baysal'dan ve Furkan Andıç'tan muhteşem kareleri sizler için getirdim. Yeni dizide başrol oyuncusu olan Cemre Baysal'dan muhteşem kareleri sizler için getirmeye devam edeceğim. Yeni partneriyle muhteşem karelerini sizlere iletmeye devam edeceğim. Eğer sizler de e, Furkan Andıç ve Cemre Baysal'dan e, Bozkır dizisinden muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.